Hepinize merhaba arkadaşlar. DefneCw bir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ozmo'nun arkadaşlar altılı paketinden arkadaşlar bir tane ayıcıklı kekini deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu ben bir tane yedim. İkincisini yiyeceğim şimdi. Bunu sizlerle birlikte yiyeceğim arkadaşlar. Öncekinden maalesef çekemedim videoyu. Üşendim. Bazen üşeniyor insan video çekmeye. Yani genellikle elimden gelene kadar video atmaya çalışıyorum. Ama maalesef zamanım sonra. Ben arkadaşlar hemen açacağım, yiyeceğim. Bir yere gideceğiz. Çok yani acelem var. O yüzden bir saatimiz kaldı arkadaşlar sadece. O yüzden hemen deneyeceğim. Böyle arkadaşlar paketi. Açalım. Elim kremli, açamıyorum. Hı, açtım. Geliyor. Paketi gerçekten güzel. Açık mavi severim. Yani bebek mavisini severim. Evet, evet. Geliyor. Geliyor. Hmm, kaymış bu biraz. Bunun yüzü kaymış. Ay, gözükmüyor. Ama yüzü kaymış yani. Çok fazla gözükmüyor ışıktan. Bakın getirdiğimde ışık gidiyor. Böyle. Çok güzel. Hmm. Çok güzel. Ben bunu bitireceğim. Bir de burada biteceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.